Bu ses ne ya? Aa, gecenin bu saatinde mesaj mı atılır canım? Ee, hangi deli bana mesaj attı canım bu saatte? Allah'ım ya Rabbim, tam da rüyamın tam ortasındaydım.
Kimden gelmiş?
Bu ne be? Bilinmeyen bir kişi. Dur şu mesajı bir açayım. Ee? Senin için geliyorum yazmış.
Kim baba o?
Anlamadım ki gecenin bu saatinde niye bana böyle bir mesaj gelsin ki? Bir dakika, bu numara e, tanıdık da değil. Dur ben buna bir yazı yazacağım. Ee, şöyle. Kimsin sen, ne istiyorsun yazdım. İyi yazmış mıyım?
Yani baba yazılması gereken o.
Beni arıyor. Aa, da beni arıyor oğlum. Ne yapayım, açayım açmayayım mı?
Açma açma.
Ama arıyor. Bir dakika. Reddedeceğim galiba, reddettim. Aa, ne oluyor?
Aa, başım.
Aa, bu da ne be? Aa, telefonum patlayacak. Aa! Garip radyo dalgaları bu evden geliyor. Umarım kimseye bir şey olmamıştır. Kıracağım kapıyı, geri çekil. Ya Allah bismillah. Ah! Ne olmuş burada? Zombi baba, küçük zombi, kendinize gelin. Bayılmış olmalılar, bir dakika. Ben şimdi onları ayıtırım. Kalk zombi baba, kalk küçük zombi, kalkın çocuklar, sabah oldu. Hayır, gelmeyin üstümüze, gelmeyin. Hayır hayır.
Aa, biz bir şey yapmadık, çalmadık, çırpmadık.
Sakin olun çocuklar, şu anda şoktasınız. Şok mu? Neyin şoku be? Saat kaç? Gece üç değil mi? Hayır, sabah dokuz. Ne? Sabah dokuz mu? Ana biz... Ama hayır, olamaz bu. Bizim için daha otuz saniye gibi oldu.
Evet ya, daha otuz saniye önce gece üçte.
Deli misiniz be? Sabah dokuzu. Şu telefonu benden al Kerem komiser. Bu telefon lanetli. Lanetli mi, ne laneti? Dün gece çok değişik bir olay oldu. Ee, tam gece üçte beni tanımadığım biri mesaj attı. Ee, bana senin için geliyorum yazdı. Ben de sen kimsin yazdım. O da beni aradı. Sonra telefonu açmayınca böyle titreşimler oldu. Radyo dalgaları geldi üstüme. Şimdi anlaşıldı. Radyo frekansları telefon iletişimlerimizi engelliyordu bizim de. Biz de diyoruz niye internet yok? Bu konuyu araştırmalıyız zombi baba ve küçük zombi. Fakat önce şehirdeki insanları kontrol etmek zorundayım. O ne be? Aa, dört kol!
Baba, dört kol. Hayır, O da etkilenmiş radyo dalgalarından.
Dört kol, iyi misin dostum? İyileş, kalk lütfen ayağa. Ana beni duymuyor. Aa, orada birkaç kişi daha var. Örümcek adam. Korkunç büyük anne.
Uyan örümcek adam.
Oğlum hepsi radyo dalgasının etkisi altında galiba. Ana korkunç büyük anne uyan be. Ee, korkunç büyük anne bir şey de.
Baba bu çarpılmış. Radyo dalgaları çarpmış bunu.
Ee, kendimizi koruma altına almalıyız oğlum. Radyo dalgaların ne zaman geleceği belirsiz. Bir şey yapmalıyız, bir çözüm bulmalıyız. Kerem komiser, doktor yok mu bir aklınızda bir fikir? Benim aklımda bir fikir var. Bankada e, özel kasklar var. O kasklar böyle radyo dalgalarını engelliyor. Onlarla korunabiliriz. Doğru. Hemen bankaya gidelim. Radyo frekans dalgalarım neredeyse hazır olmak üzere. Bu bitince artık tüm dünyaya erişim sağlayabileceğim. Herkes diz çökecek. Bu şehrin kralı ben olacağım. Galiba gene oluyor. Aa!
Aa, başım. Aa, bu ses çok kötü.
Aa! Aa! Hemen bankaya gitmeliyiz. Aa, gözümün önünü göremiyorum Kerem komiser. Anam başım başım çok çok kötü. Eh, eh, birazcık rahatladım. Sonunda bitti.
Bankanın kapıları açık.
Bu normal mi Kerem komiser? Tabii normal oğlum. Ana bu saatte müşteriler geliyordur. Doğru ya, haklısın. Ama içeride kimse yok. Allah Allah, hayırdır inşallah. Aha. O özel kasklar burada olmalı. İşte sandık. İşte bahsettiğim kasklar bunlar çocuklar. Bu kasklar şimdi bizi radyo frekanslarından koruyacak mı? Evet, korumalı. Yani öyle tahmin ediyorum. Ee, öyle mi tahmin ediyorsun? Gel be. Kerem komiser al sen şu kaskı. Doktor sen de şunu al. Doktor emin misin? Ben bu kaskların pek koruyacağını düşünmüyorum ama. Eminim tabi, bu kask radyo frekanslarını engelleme özelliğine sahip. Onu bunu bırakın da biz şimdi bu frekanslardan nasıl kurtulacağız? Aldığım bilgilere göre radyo dalgaları büyük binadan geliyor zombi baba. Büyük bina nerede be? Yoksa şuradaki binadan mı bahsediyorsun? Tam da oradaki binadan bahsediyorum.
Baba tepesine baksana, bir şeyler var orada.
Ee, evet orada bir şeyler var. Gördünüz mü arkadaşlar? Orada değişik biri var. Ana yoksa beni gece üçte e, arayan kişi o mu la?
Ne bileyim baba ben. Ana belki de inşaatçıdır.
Sus be sus, ne inşaatçısı? Şimdi Kerem komiser sen gönderdin değil mi telefonu merkeze? Gönderdim tabii. Dur bir dakika, ne yazmışlar? Aldığımız bilgilere göre bu büyük binada büyük bir radyo frekansı dağılmakta. Yani bizi gece üçten bir rahatsız eden dalga burada. E peki nasıl gideceğiz oraya? Merdivenlerden çıkarak olmaz, al şunu. Çocuklar biz aşağının güvenliğini sağlayacağız. Bu göreve ancak siz ikiniz gidebilirsiniz. Biz ikimiz mi? Ana oğlum al şunu. Aa başım. Aa, bir dakika. Radyo frekanslarını hissediyorum.
Ama bu sefer o kadar çok rahatsız etmiyor.
Hemen durdurmalısınız zombi baba ve küçük zombi. Şehrin güvenliği sizin elinizde şu an. Bizim elimizde mi? Ana biz polis miyiz? Biz normal zombiyiz.
Hadi baba en tepeye çıkalım.
Tamam be oğlum. Ana nasıl çıkacaksak? Dur şöyle gidelim bakalım. Yavaş ol oğlum, yukarıda ne oldu belirsiz. Anda çıktım.
Sessiz ol baba, yavaş yavaş.
Gel bakayım buradan. Şuradan şöyle gidelim. Oğlum zıplama artık, kullanma grapplingi. Gel böyle gideceğiz. Şunu da kırdım. Şöyle. O ne be? Tepede birisi var. O sesler de ne, ne oluyor? He, iki zombi. He, beni gece üçte arayan sendin. Evet seni hatırlıyorum. Buraya gelmemeniz gerekiyordu. Bu sizi aşıyor çocuklar.
Hemen yaptığın şeyi durdur, yoksa seni var ya mahvederiz.
Beni artık kimse durduramayacak. Bu dünya benim olacak. Ve hiç kimse önüme çıkamayacak. Sana dur dedim. Aa başım. Aa
Aa, kafam patlayacak.
Aa bu ne be, ne oluyor? Boyunuzdan büyük işlere kalkıştınız.
Baba onu oradan uzaklaştırmak zorundayız.
Haklısın oğlum. Şimdi beni iyi dinle. Koş, koş ve vur ona. Al sana. Aa! Aa başım. Aa, çok kötüyüm. Aa! Oğlum makineyi bozmalıyız çabuk. Çık hemen şuradan. Bu makine aa, başımı çok kötü etkiliyor. Bir dakika. Bu ne be? Ne oldu be? Bu ses de ne?
Baba alarmlar ötüyor. Kırmalıyız hemen bunu.
Aa, ama sisteme giriş yapamıyorum. Kırılmıyor ki bu. Ee, bu şifreli. Şifresi ne? Ana nereden bulacağız şifreyi biz şimdi? Bir dakika etrafa bakmalıyım. Ee, Burada bir şey var.
altmış yedi seksen dokuz yazıyor.
Dur. Ee, altmış yedi, seksen dokuz. İşte çipler burada oğlum. Aldım hepsini.
Gidelim baba, gidelim.
Acele et oğlum, hızlı ol. Hadi bakalım gidiyoruz. Kerem komiser, doktor, ana geldik biz. Ne oldu zombi baba, yukarıda ne oldu? Ne olacak? Hoparlör kafayı bulduk. Ondaki çipi ve anakartı aldık. Radyo frekansları azaldı. Artık bitti. Neye bulaştığınızdan haberiniz bile yok. Ee, sen ölmedin mi? Beni kimse öldüremez. Oğlum şunu durdurmalıyız. Ana vur şunu. Geber. Aa, yenemezsiniz beni.
Baba uzak dur ondan, onu vuracağım.
Oğlum vursana. Aa! Galiba şimdi bitti. Ondan sonsuza kadar kurtulduk. Siz olmasaydınız bunu başaramazdık. Hep birlikte başardık. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.